Merhabalar Galar eğitmenleri. Bugün Pokemon Sword and Shield rakipleri alt üst edecek en güçlü beş evrimi anlatıyorum. Dragapult nerede bulunur? Dreepy'yi Lake of Outrage'de bulun. Yağmurlu hava şart. Nasıl evrim geçirir? Dreepy Drakloak ellinci seviye. Drakloak Dragapult altmışıncı seviye. Tip değişimi Dragon Ghost tipiyle ölümün gölgesi oluyor. iki. Corviknight nerede bulunur? Route one'da Rookidee'yi yakala oyunun ilk sahnesinde. Nasıl evrim geçirir? Rookidee Corvisquire on sekizinci seviye. Corvisquire Corviknight otuz sekizinci seviye. Tip değişimi Flying Steel tipiyle takımın demir perdesi. Neden? Güçlü. Pressure yeteneğiyle düşmanın pepesini eritiyor. Brave Bird ile kendini feda edip nuke atıyor. Cinderace nerede bulunur? Başlangıç Pokemon'u olarak Scorbunny'yi seçin. Nasıl evrim geçirir? Scorbunny Raboot on altıncı seviye. Raboot Cinderace otuz beşinci seviye. Tip değişimi Saf Fire tipi ama Libero yeteneğiyle saldırı tipini değiştiriyor. Neden? Güçlü. Pyro Ball ile yüz yirmi güç artı yüzde yüz yanık şansı. Rakip kavruluyor. dört. Toxtricity nerede bulunur? Toxel'i Nursery'den hediye olarak alın. Nasıl evrim geçirir? Toxel, Toxtricity otuzuncu seviye ama dikkat, doğasına göre Amp ya da Low Key formu oluyor. Tip değişimi Electric Poison ile hem zehir hem de elektrik veriyor. Neden güçlü? Overdrive ile tüm sahneyi elektroşoka sokuyor. beş. Grimmsnarl nerede bulunur? Impidimp'i Greenwood Tangle ormanında yakalayın. Nasıl evrim geçirir? Impidimp Vortem otuz ikinci seviye. Vortem Grimmsnarl kırk ikinci seviye. Tip değişimi Dark Fairy tipi ile korkunun dengi yok. Neden güçlü? Prankster yeteneğiyle öncelikle status move'lar artı False Surrender ile kaçış yok.